sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz yirmi beş Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa iki yüz yirmi beş Yıldırım ve şimşek olayları nasıl meydana gelir? Cevap: Yıldırım ve şimşek olayları, yüklü bulutlardan yere veya bulutlar arasında yüksek voltajlı elektrik akımlarının deşarı sonucu meydana gelir. Plastik kaydıraktan kayan çocuğun saçları neden dikleşir? Cevap: Plastik kaydıraktan kayan çocuğun saçları, sürtünme sonucu statik elektrik oluştuğunda dikleşir. Elektrik enerjisi başka enerjilere nasıl dönüşür? Cevap: Elektrik enerjisi, jeneratörler veya alternatörler gibi mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren cihazlar kullanılarak dönüşür. Elektrik santralinde elektrik nasıl üretiliyor olabilir? Cevap: Elektrik santralde suyun kinetik enerjisi, türbinler vasıtasıyla mekanik enerjiye, ardından jeneratörlerle elektrik enerjisine dönüştürülür. sekizinci Sınıf Ata Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa iki yüz yirmi beş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.